Encümeninden yaptığımız toplantıyla birlikte bugün sizlerle seçilmiş belediye başkanları yerine kayyım atanması ile oluşan süreçle alakalı basın açıklamamızı paylaşıyorum. Hakkari ve Esenyurt belediyelerinden sonra 4 Kasım 2024 tarihi itibariyle Mardin Büyükşehir Belediyesi, Batman ve Halfeti belediyelerine de kayyım atandığı açıklanmıştır. Bu kararla bir kez daha hukukun temel ilkeleri, en temel insan hakları pervasızca çiğnenmiştir. Bugün demokrasimiz bir kez daha derin bir yara almıştır. Anayasamıza göre mahalli idarelerin karar organları kanunda gösterilen usulle ve seçmenler tarafından seçilerek oluşturulmakta, mahalli idarelerin seçilmiş organlarının organlık sıfatını kaybetmeleri konusunda denetim yargı yolu ile olmaktadır. Anayasamızda İçişleri Bakanı'na verilen görevden uzaklaştırma tedbiri yalnızca mahalli idare organlarının görevleriyle ilgili bir suç işlemeleri halinde yalnızca mahalli idare organlarının görevleriyle ilgili bir suç işlemeleri halinde kullanılabilecek istisnai bir yetki olarak sayılmıştır. Belediye kanununda da kayyım atamasına dayanarak yapılan hükümde İçişleri Bakanı'na görevden alma yetkisi tanınmamıştır. Ülkemizin imzalayarak yürürlüğe koyduğu ve anayasamızın 90. maddesine göre kanun gücünde olan uluslararası anlaşmalar yerel düzeyde seçilmiş temsilcilerin görev koşullarının görevlerini serbestçe yerine getirilmesini emretmektedir. 1930 yılından bu yana elde ettiğimiz yerel yönetim tecrübesinin geliştirilerek ilerletilmesi ülkemiz menfaatinedir. Kayyım uygulaması yerel demokrasinin anayasa ile teminat altına alınmış en önemli göstergesi olan halk iradesini ortadan kaldırmaktadır. Bu uygulama sadece başkan ataması ile sınırlı olmayıp seçimle oluşan belediye meclisi encümeni ve meclis komisyonlarının çalışması imkanını da ortadan kaldırmaktadır. Nitekim kayyım olarak atanan kişinin çağrısı olmadıkça belediye meclisi toplanamamaktadır. Meclisin, encümenin ve komisyonların görev ve yetkileri encümenin atanmış memur üyeleri tarafından yürütülmektedir.
Bu kararlara imza atan iktidar yüzünden Türkiye muasır medeniyet düzeninden kopmakta, totaliter rejimler ligine taşınmaktadır. Hukuktan uzaklaşılarak atılan bu adımlar ülkemizi seçimli demokrasi sürecinden çıkartmaktadır. Ülkeyi yönetenler seçilebiliyorsa bunu millet iradesi saymakta, seçilemiyorlarsa kayyımları devreye sokmaktadırlar. Yaşananlar demokrasinin askıya alındığı darbe dönemlerini hatırlatmaktadır. Bu kararların sonuçları salt siyasi değildir. Demokrasiden uzaklaşmak dünyanın en kırılgan ekonomilerinden biri olmamıza yol açmaktadır. İşte bu yüzden emeklisinden öğrencisine herkes ağır bir geçim sıkıntısı içindedir. Gençlerimiz o yüzden umudu başka ülkelerde aramaktadır. Söz verildiği halde kaldırılmayan mülakat sistemi gibi uygulamalar nedeniyle gençlerin alın teri, emeği yok sayılmaktadır. Ülkemizin kurumları çökmüş bir sürece, sınırları denetimsizce suçlulara dahi açık bir vatan haline getirilmesi acı bir durumdur. Değerli basın mensupları, sistematik hale gelen uygulamalarla demokrasinin en temel unsuru olan seçme ve seçilme hürriyeti yok edilmektedir. Tüm modern, çağdaş devlet düzenlerinin kabul ettiği yerinden yönetim modelinin altının merkezi idare tarafından dinamitlendiği, Türkiye demokrasisinin yok edilmeye çalışıldığı acı bir süreci yaşıyoruz. Halkın demokratik usulle temsilcilerini belirlediği yerel seçimlerin üzerinden sadece 8 ay geçmiştir. Yerel yöneticiler belediyelerini nasıl yöneteceklerinin planını henüz daha yeni yapmışlardır. Belediyeler bütçelerini ve 5 yıllık stratejik planlarını yeni hazırlamışlardır. Belediyeyi yönetmeye hazır hale daha henüz gelmişlerdir. Kayyum uygulaması ile yerel halkın vergileriyle, katkılarıyla oluşturulan bütçe, bu yetkinin meşru kullanıcısı yerel yönetici yerine İçişleri Bakanlığı'nın bir memuruna teslim edilmektedir. Merkezi idare belediyelerin hiyerarşik amirine dönüştürülmüştür. Son 8 yıldır alınan kararlar, yapılan uygulamalar ülkemizde keyfi vesayet yönetimini açığa çıkarmıştır.
Merkezi hükümet yerel yönetimleri idari ve mali olarak baskılamaktan sonuç alamamıştır. Belediye başkanlarımız ve meclis üyelerimiz tüm imkansızlıklara rağmen halka hizmet için canla başla çalışmaktadırlar. Son seçimlerde dahi ortaya konan iktidar baskısına rağmen görülmektedir ki halkımızın teveccühü iktidar yana olmamıştır. İktidardan yana olmamıştır. Artık merkezi hükümet seçimle kazanamadığı belediyelerin yönetimini ne yazık ki idari işlemle gasp etme yolunu seçmektedir. Bilinmelidir ki bizler seçimle iş başına gelmiş yerel yöneticiler olarak her türlü baskının, antidemokratik uygulamanın, belediye başkanlarına yönelik yapılan çok çirkin şafak operasyonlarının itibarsızlaştırma aracı olarak kullanılması uygulamasının kime yapılırsa yapılsın karşısında olacağız. Demokrasiye olan inancımızı en yüksek seviyede sürdüreceğiz. Kayyum uygulaması ile sadece belediye başkanlarının yerine bir atama yapılmamakta, aynı zamanda belediye meclisleri ile belediye encümeninin işleyişi de sekteye uğratılmaktadır. Halkın iradesiyle seçilmiş ve oluşmuş birbirini denetleyen organların yerine bir kişi tarafından herhangi bir denetime tabi tutulmaksızın ve hesap vermeyen bir yönetim modeline geçilmiştir. Tek adamcı bu model asla kabul edilebilir değildir. Türkiye bu zihniyetten bir an evvel kurtulmalıdır. Bunun yolu da sandıktır. Milletin iradesidir. 101 yıldır mücadele edilen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin demokratik varlığına zarar verilmektedir. Bu bakımdan 1. Belediye başkanlığının sona ermesi, meclis feshi, görevden alma gibi konulardaki usuller anayasa ve belediye kanununda bellidir. Daha sonra kanun hükmünde kararname ile getirilen istisna hükümlerine ihtiyaç bulunmamaktadır. 2. Masumiyet karinesi ceza hukukunun en temel ilkelerinden birisidir. Bu ilkelere uygun hareket edilmelidir. Suç gibi ceza da bireysel olmalıdır. Tümden bir kuruma kayyım atanması, meclisin dahi kapatılması doğru değildir. Bu durum devlet geleneğimize, hizmetlerin devamlılığı ilkesine aykırılıklar içermektedir. 3. Olağanüstü koşullarda getirilmiş kayyım düzenlemesinin olağan dönemlerde de kullanılması uygulamasına son verilmelidir.
4. Belediye başkanlığının boşalması halinde kayyum uygulaması dahil meclisin kendi üyeleri arasından başkan veya başkan vekili seçme uygulamasının kanunda belirtilen temel ilkeler çerçevesinde istisnasız sürdürülmesi gerekmektedir. 5. Türkiye Belediyeler Birliği olarak bu antidemokratik uygulamaların sona erdirilmesi amacıyla siyasi partilerle en güçlü şekilde istişareler yapılması için bugün itibariyle harekete geçiyoruz. 6. Ulusal ve uluslararası platformlarda izah edilemeyen uygulamalara meydan verilmemesi bakımından kayyum düzenlemesinin kaldırılması ve seçim kanunların gözden geçirilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hızlıca hareket geçmesi şarttır. Tüm bu bahsettiğim açıklamanın içeriğinin tamamının sadece kayyum uygulamasının bugün uygulandığı siyasi partiler değil, iktidar partisi dahil hangi parti belediye başkanına ya da yönetimine hukuksuzca uygulanırsa uygulansın, biz göreve gelirken Türkiye Belediyeler Birliği olarak yerel yönetim ilkelerinin korunması, Türkiye'nin yerel yönetimlerinin güçlendirilmesi hususunda mücadelemizi bu ülkenin bütün belediyeleri adına vereceğimizi belirtmiştik. Bu prensip doğrultusunda bugün yaşadığımız bu ortamın Türkiye'mize, milletimize vermiş olduğu bu zararın derhal durdurulması ve mutlaka bu sürecin düzeltilmesi gerektiğine inanıyoruz ve ifade ediyoruz ki egemenlik kayıtsız şartsız milletimizindir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bir sorumuz olabilir mi? Dün AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler de soruldu kayyumlar ve bu tür uygulamalar devam edecek dedi. Yine bazı köşe yazarları da bugün köşelerine taşımışlar. Daha kayyum atanmasını bekliyoruz diye bazı illere. Bununla ilgili bir değerlendirmeniz olur mu efendim?
AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili arkadaşın bu uygulamalar devam edecektir tavrı ve tarzı o kadar yakışıksız ki, o kadar çirkin ki milletin iradesiyle oraya gelmiş bir milletvekilinin tümüyle normalde, normal bir akışta yargının işi olan, devletin kurumlarının işi olan bir hususta irade beyan etmektedir. Aynen benim de şahsen Yargılandığım bir davada hukuki bir karar vermesi öngörüldüğü bir halde sürülen bir hakimle ilgili İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde bir yine grup başkan vekili ya da sözcüsünün o hakimi niçin sürdüğümüzü biliyoruz cümlesindeki cevap gibi. Birisi bu uygulamalar devam edecektir, hükmünü, iradesini ortaya koyuyor. Diğeri de hakimi niye sürdüğümüzü biz biliyoruz. Yani sürdüm diyebilecek kadar bir şahsım devleti anlayışı ve ifadeleri ortaya çıkmaktadır. Ben bu söylemi kınıyorum. Hukuka aykırıdır. Hukukçu kimliğiyle hele hele bunu ifade eden bir kişinin kendi hukuki bilgisini ve görgüsünü gözden geçirmelidir.
Sayın Başkan, bugün olağanüstü bir toplantı gerçekleştirdiniz. Bir eylem planınız var mı bundan sonrasına olası kayyumlara karşı? Bir de bugün İYİ Parti gelecek ve Saadet Partileri dışında herhangi bir partiyle görüşmeniz olacak mı?
Bence bugün harekete geçirdiğimiz uzun yıllardır, hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi belki de pardon Türkiye Belediyeler Birliği kuruldu kurulalı ilk kez böylesi güçlü bir hamleyi ortaya koyuyor. Tabii bu burada biter mi? Asla. Zaten siyasi partiler kendi hatlarında hukuk mücadelesini ve aynı zamanda toplumu bilgilendirmeyi, milletimizi bilgilendirmeyi ve bu sürecin bitmesiyle ilgili eylem planlarını yürütüyor. Başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere. Ama aynı zamanda Türkiye Belediyeler Birliği olarak sadece toplanmak ve bir beyanda bulunmak değil, bugün Türkiye'deki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde özellikle milletvekili olanlar başta olmak üzere partilerin birçoğuyla ilgili irtibata geçilmiştir. Daha sonra da başka partilerle de irtibata geçilme konusunda bir sınırımız olmayacaktır. Bugün itibariyle netleşen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'le, Demokrat Partisi Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal'la, Deva Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan'la, Gelecek Partisi Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu'yla, İyi Parti Genel Başkanı Sayın Musavat Dervişoğlu'yla, Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu'yla ve Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ'la görüşme takvimi belirlenmiştir. Diğerleriyle ilgili büyük bir kısmı şehir dışında olduğu için görüşme ortamı sağlanmamıştır. Ama ilerleyen vakit diliminde tekrar görüşme girişimlerimiz sürecektir. Aynı zamanda Türkiye'deki millet iradesinin tam karşımızda duran en büyük gücünün bulunduğu, çatısının olduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanından da görüşme talebimiz olmuştur. O da yurt dışı seyahatinden ötürü olamayacağını, dönüşte görüşmek istediği yönündeki fikrini bizimle paylaşmıştır. Dolayısıyla bu işlerin kökten düzelmesi için yasal düzenlemelerin gözden geçirilmesi, bir takım yönetmelik ve uygulamaların gözden geçirilmesi hususundaki görüşlerimizi ve taleplerimizi bütün siyasi iradelerle paylaşacağız. Bugünkü uygulamayı siyasi çerçevede başka mecralarda, platformlarda tartışabiliriz. Ama Türkiye Belediyeler Birliği çatısındaki bakışımız ve duruşumuz bu işin tümden, birisinin iki dudağı arasından değil, hukukun, yasanın hükümleri üzerinden sağlıklı bir şekilde işletilmesi gerçeğini ortaya koymak ve bunu sağlama mücadelesidir. Bunu sağladığımız zaman zaten siyasi olarak kim hangi manevrayı yaparsa yapsın böyle bir uygulamayla Türkiye karşı karşıya kalmayacak anlamına gelir. Çabamız bu yönde. Bunun dışında hem hukuki yönüyle hem ulusal hem uluslararası anlamda da Türkiye Belediyeler Birliği'nin farklı kuruluşlar, farklı komisyonlarıyla çalışmaları sürüyor. Zaman içinde bunları da sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.
Sayın Bahçeli'den randevu istediniz mi?
Yargıtay Başkanı ile ilgili bir
Başkan,
Efendim?
görüşme oldu mu bu süreç içerisinde Yargıtay Başkanı?
Yok, yargıyla ilgili bir görüşme talebimiz yok. Şu anda siyasi iradeyle görüşmeyi daha doğru bulduk.
İktidarın kayyum politikasının aslında bütünüyle hedefinin Ekrem İmamoğlu olduğuna dair siyaset kulislerinde ciddi değerlendirmeler yapılıyor. Yeter ki Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olamasın. İktidar bunun peşinde ve CHP'yi parçalamayı amaçlıyor. Bu yüzden deniyor. Siz bu iddialar karşısında zaten tutumunuzu söylediniz. Ben uğraşacağım size dediniz. Bundan sonraki eylem planınız ne olacak Cumhuriyet Halk Partisi ile beraber?
Benim zaten eylem planım bu. Yani Türkiye Belediyeler Birliği'nin başına aday olmakla da başlattığımız eylem planım bu. Bundan sonra da nedir? Hukuksuzluğa karşı mücadele, bu ülkede otoriter akla karşı mücadele, baskıcı davranışlara karşı mücadele, milletimizin adil ve eşit ortamda yaşamasını sağlamak. Her bir ferdinin kendisini mutlu, huzurlu ve güvende hissettiği bir ülke var olmasını sağlamak. Benim mücadelem bu. Dolayısıyla meseleyi bir adaylık tarifiyle köşeye sıkıştırmaya çalışanlara ben Allah akıl versin diyorum. Ben zaten mücadelenin içerisindeyim. Uğraşmaya devam ediyorum. Bundan sonra da devam edeceğim. Bu Türkiye Belediyeler Birliği hattındaki mücadelem, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı hattında da mücadelem var.
Cumhuriyet Halk Partili Ekrem İmamoğlu mücadelem de var. Vatandaş Ekrem İmamoğlu mücadelem de var. Dolayısıyla bu mücadelem bu bahsettiğim unsurlara karşı duran, bu az önce söylediğim o hukuki zemindeki prensipleri engelleyen kim varsa, hangi kurum varsa, hangi kuruluş varsa onlara karşı dimdik ayakta ve en sert mücadelemi vermekte, hani o konuşmamda söylediğim gibi onlarla uğraşmakta kararlı bir kişiliğim var. Bundan da geri adım atmayacağım. Onun için hani beni engellemeye çalışıyorlar. Adaylık, madaylık vesaire, onlar hepsi detay konular. Benim mücadelem devam ediyor. Hadi buyursun engellesinler o zaman.
Sayın Bahçeli'den randevu talep ettiniz mi efendim?
Görevden alınan Ahmet Türk'ün encümen üyeliği düşecek mi?
Kimin efendim?
Görevden alınan Ahmet Türk'ün encümen üyeliği düşecek mi hukuken? Bununla ilgili bir seçim yapılacak.
Hukuki süreçler elbette takip edilir. Arkadaşlarımın Türkiye Belediyeler Birliği bünyesindeki kurumsal hukuki kurumlar, birimler vardır. Ama ben ve arkadaşlarım Türkiye Belediyeler Birliği encümeni toplantılarımıza Ahmet Türk Başkanımızı davet etmeye devam edeceğiz.
Sayın Bahçeli'den randevunuz oldu mu efendim?
Tabii Sayın Bahçeli'den de randevumuz oldu. Şu anda bir olumsuz geri dönüş yok. Cevap bekliyoruz.
Mardin ve Batman ziyareti planlaması var mı?
Duyamadım efendim.
Mardin ve Batman ziyareti planlaması.
Bölge ziyareti düşünüyorum ama önce şu siyasi iradeyle olan bir süreci tamamlayıp ardından bölgeyi de ziyaret etmek düşüncem var. Hızlıca onu da gerçekleştireceğim. Evet, teşekkürler. Efendim? Yani Esenyurt'ta belediye meclis üyelerinin <laughs> yani düşünsenize, daha komik yerden başlayalım. Yani bir kayyum atanıyor, sanki çok önemli bir iş yapılmış gibi, çok gururlu ve keyifli bir iş yapılmış gibi, bence utanmadan kelimesini ekleyeceğim, bir fotoğraf çektirilip basına ve kamuoyuna servis ediliyor. Ben yaptım, ben bunu yapmam. Bakın ben yapmam diyorum. Ben bürokrat değilim ama ben yapmam. Öyle bir göreve almam ve yapmam. Birincisi bu. İkincisi, geliyor ve uygulamaya bakar mısınız? Yani benim polisimi halkla, milletle karşı karşıya getirmek için bütün hamleler yapılıyor. Ya polisin orada vatandaşı, seçilmiş belediye meclis üyesini belediyeye sokmamak gibi bir bariyer oluşturmasının anlamı ne?
Ya belediyede o önünde kurulan barikat olmasa vatandaş elini kolunu sallayacak, gayet insani tepkisini koyacak. Barikatı kurarak ederek polisimizi bu zor duruma düşüren bütün yöneticileri kınıyorum. Polisimize, bizim milli güvenlik unsurlarımızdan biri olan ayağına taş değmesin diyeceğimiz o polisimizi vatandaşlar niçin karşı karşıya getirirsiniz? Seçilmiş meclis üyesini belediye sokmamak aklı kime ait? Bu akılsız akıl kime ait? Çok merak ediyorum. Yani ben utançla Mısır'da Birleşmiş Milletler Habitat toplantısında o görüntüleri gördükçe utançla başım öne eğildi. Dünya huzurunda. Bunu kime anlatabilirsiniz? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bu yakışır mı? Bizim polisimizi o zor duruma düşürmek bir yöneticiye yakışır mı? Adı ister vali olsun, ister emniyet müdürü olsun, ister kaymakam olsun, buradan onlara sesleniyorum. Yarın utanacağınız, başınızı öne eğeceğiniz, hayat boyu pişman olacağınız işleri yapmayın. Ben açıkça şuna inanıyorum. Yani devletin aklı bu değil. Herhalde birileri bugünkü mevcut durumdan hani tabiri caizse kraldan fazla kralcı olma peşinde koşmalarıdır diye de düşünerek belki süreci hafifletme zihnim var, bilmiyorum. Böyle düşünüyorum. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Bırakın meclis üyeleri görevlerini yapsın bari. Bir hata yaptınız, bırakın meclis üyeleri görevlerini yapsın. Komisyonlar kurulsun, çalışsın, denetlesin. Yarın da hesap versin. Bu millet onları seçti. Yüz binler, milyonlar. Yazık. 101 yıldır bu ülke cumhuriyet ve demokrasiyi daha iyi hale getirmek için mücadele veriyor. Dönem dönem birileri arkasından asılmıştır. Ama milletin mücadelesi hep iyileşmesi içindir. Milletimize güveniyoruz. Teşekkürler.
Başkanım,
Başkanım.